Ayşegül, konuşmamız lazım.
Ne konuşacağız? Yine ne anlatacaksın acaba bana?
Neşet'i anlatacağım sana. Gerçek yüzünü göstereceğim sana.
Eski karınla oğlun kaza geçirmiş, hala Neşet derdindesin. Efendim Neşet?
Alo Ayşegül. Şimdi beni iyi dinle. Poyraz buraya geldi. Benim eve geldi. Yanında birkaç tane adam daha vardı. Kafama silah dayadı. Beni tehdit etti. Zorla konuşturdu.
Nasıl ya?
Bana bir kağıt okuttu. Sonra sesimi kaydetti. Güya ben her şeyi ayarlamışım, her şeyi ben yapmışım. İşte aranızı ben bozmaya çalışıyormuşum falan. Saçma sapan gözü dönmüştü Ayşegül.
Yapar o. Her şeyi yapar. Sen neredesin?
Evdeyim Ayşegül, nerede olacağım? Evden çıkmaya bile korkuyorum.
Bak abim bir kaza geçirmiş, hastanedeyim ben. Gel buraya konuşalım.
Poyraz nerede?
Burada ama korkma, bir şey yapamaz sana.
Aman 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 diyeyim, o manyağı uzak tut benden. Tamam.
Tamam.
İşlem tamam. Yalnız olayı biraz daha dramatize etmek lazım. Belki de şuralarda bir yerlerde bir morluk vardır.
Kendini akıllı sanıyorsun değil mi? Zeki sanıyorsun kendini değil mi? Aptalın tekisin sen. Sen benle baş edebilir misin? Aferin sana Poyraz. Bildin, her şeyi bildin. Ne yapacaksın? Kardeşini mi vuracaksın? Yapamam mı zannediyorsun? Evet
Yaptım. Dediklerinin hepsini bir bir yaptım.
Ayşegül için yaptım. Sen Ayşegül'ü hak etmiyorsun oğlum. Sen Ayşegül'ün saçının telini bile hak etmiyorsun. Sen kim? Ayşegül kim? Gerizekalı. İndir şu silahı. Madem küçük sırrımı öğrendin, artık kardeş kardeş vedalaşalım. Al işte. Duydun her şeyi.
Sen iyice delirdin. Gerçekten, gerçekten manyaklaştın.
Ayşegül ne diyorsun sen ya?
Neşet aradı. Anlattı her şeyi. Adamlarla eve gitmişsin. Kafasına silah dayayıp zorla söyletmişsin bunları.
Ne yapmışım?
Bıktım senin manyaklıklarından, paranoyaklıklarından.
Ya Ayşegül, herif bana silah çekti. Yetmedi üstüne tetiği de çekti. Normalde ölmüş olmam lazım benim şu anda. Duydun işte, kendi kulağınla duydun, herif anlatıyor, her şeyi anlatıyor.
Eminim. Eminim öyledir.
Ya sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun Ayşegül? Nasıl inanmıyorsun bana? Benim ben. Poyraz benim.
İşte Poyraz olduğun için inanmıyorum sana. Çünkü sen adi, yalancı bir iftiracısın. Bunu da yaptın bana.
Beni dövdün yetmedi, şimdi Ayşegül'e mi saldırıyorsun lan?
Ne işin var lan senin burada?
Bırak! Pis.
Ne işin var lan?
Ne oluyor burada be?
Vurdu. Bana vurdu o.
Ne?
Sadrettin çekil. Çekil karışma çekil.
Gözü dönmüş lan mı psikopatın? Gözü dönmüş lan mı manyağın?
Gel lan buraya gel. Gel lan buraya.
Bundan sonra benim 5 kilometre yakınıma yaklaşamayacaksın. O tokatın hesabını vereceksin bana.
Ayşegül.
Yürü Ayşegül.
Yürü. Ayşegül gitme bu manyakla. Buraya gel Ayşegül.
Ya tamam.
Ayşegül.
Ya tamam be oğlum, sakin ol tamam.
Ayşegül.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.